Biraz karıştırıyor. Size soruyorum. Sizce yorumlara hemen yazın, kalp atacağım. Altında kim var? Bulana helal olsun diyeceğim. Yorumlarda helal olsun yazacağım. Bu maskenin altında kim var birader? A, B, C, D.
Mas.
Sadece A'yı söyle.
Ne maskesi lan?
Hadi bak. Hadi arkadaşlar. Çok beklemeye gerek yok. Fazla beklersek çok bekletiliriz. Ben bu videoyu kısa tutacağım. Bayağıdır bekliyordunuz. Bir ay oldu mu? İki ay oldu mu? İki aydır bunun serisini yapıyoruz. Bir ay oldu. Bir aydır bunun serisi yapıyorduk. Artık sona geldik. Yüzlük, yüzlük kuyruğuna geldik birader. Niye kuyruğuna geliyorsak ne saçma söz lan bu. Al işte burada. Haydi açalım. İlk önce kapşonluyu çıkartıyorum. İlk önce kapşonluyu çıkartıyorum. Çıkıyor bak, kulağı görüyor musun? Bak kulağa bak. Bak kulağı görüyor musun?
Lan kulaklarımda ne işin var?
Bak bak bak.
Bırak.
Bak.
Bırak lan.
Bak. Bak bakayım.
Sen bittin oğlum, sen bittin.
Gördün mü?
Sen bittin. Bırak, bırak lan yüzümü.
Tamam. Kapşonu çıkarttık. Bak şuna bak. Bak havalimanı gibi bak.
Bırak lan.
Bak, bak uçak uçar bak burada bak.
Lan oğlum sık şusu teki tek gel lan.
Pist gibi bak. Şu kanatları bu da pist böyle. Airlines birader. Haydi bakalım. İlk önce ben göreceğim. beş, dört, dört buçuk, dört yirmi, üç, üç on, üç bir, iki, iki buçuk, Dust iki ve bir, sıfır.
Lan bırak.
Lan çıkmıyor.
Baba.
Lan bu gerçek mi?
Baba.
Lan çık, çık.
Sen bittin. Bırak, bırak lan yüzümü. Bırak lan.
Lan çık lan. Çık.
Lan. Oğlum bırak.
Oh. Çıkarttım. Maskeymiş lan bu. E altında kim var? Omino. Lan bu Joker. Lan Joker senin ne işin var oğlum?
Beni hatırladın mı? Ben Joker.
Amino Sikto birader. Lan sen göbek yapmışsın. Sen son filmde böyle zayıftın lan biraz.
<laughs> Evet.
He?
Ben unutmam, ben kindar birisiyim.
Lan sana diyorum, sana sana.
Al sana bombe.
Ulan Joker seni var ya oğlum.
Oğlum benimle oyun olmaz lan. Benimle oyun olmaz.
Lan gitme. Kaçma.
Ben kaçtım.